Arkadaşlar merhaba. Ee, yazılım ekonomisi dersini bu dönem birlikte işleyeceğiz. İsmim Yunus Santur. Ee, iki saatlik bir ders, ikiye sıfır bir ders. Derslerin bir kısmını canlı, bir kısmını e, offline olarak işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi yazılım ekonomisi nedir arkadaşlar? Yazılım mühendisliği ekonomisi, yazılım maliyetlerini belirlemek, mikroekonominin temel kavramlarını ve yazılım mühendisliğine uygulamak ve yazılım mühendisliği karar vermede ekonomik analizi kullanmak için e, kullanılmaktadır. E, bir başka tanım yazılım mühendisliği ekonomisi, ekonomik analiz tekniklerine ve bunların yazılım mühendisliği ve yönetimine uygulanabilirliğine genel bir bakış sağlar. Mevcut temel tahmin teknikleri, algoritmik maliyet modellerindeki son teknoloji ve yazılım maliyeti tahminindeki önemli araştırma konuları dahil olmak üzere yazılım maliyeti tahmini alanını araştırır. Bizim dersteki amaçlarımızdan biri de bu olacak. Bir yazılım ürününün, hizmetinin veya çözümünün başarısı iyi iş yönetimine bağlıdır. Yine de birçok şirket ve organizasyonda yazılım geliştirme ve mühendislik ve yazılım iş ilişkileri belirsizliğini korumaktadır. Bu bilgi alanı yazılım mühendisliği ekonomisine genel bir bakış sağlayacak. E, derste kullanabileceğimiz kaynaklar bunlar arkadaşlar. E, burada hem online e, kaynaklar var hem de e, bir kitap var. Bunun yanı sıra e, birçok üniversitenin paylaştığı açık ders sistemi üzerinden e, yazılım mühendisliği ekonomisi e, ben rastlamadım ama mühendislik ekonomisi dersleri var. Bunlardan da kaynaklar olarak faydalanacağız. Dersimiz beş ana bölümden oluşacak arkadaşlar. Birincisi yazılım mühendisliği ekonomisinin temelleri. İkinci başlığımız ekonomi yaşam döngüsü. Üçüncü başlığımız risk ve belirsizlikler. Dördüncü başlığımız yazılım mühendisliği ekonomisi analiz metotları ve son başlığımız burada yazılım mühendisliği ekosistem yaşam döngüsü. Konular tabii biraz bir miktar iç içe geçmiş bir şekilde olacak. Biz de bu şekilde işleyeceğiz arkadaşlar. on dört haftalık müfredatımız bu şekilde. Dersi ilk defa verdiğimiz için bu müfredat bir miktar değişebilir arkadaşlar. Yani şu anki planlamam bu şekilde. Bu ilk hafta giriş, size biraz dersi tanıtacağız. İkinci haftayı ekonomiye ayırıyoruz. Bilmemiz gereken temel kavramlar, ekonomide karşımıza çıkan kavramlar, bunları göreceğiz. Çoğunlukla teorik fakat bazı pratik problemleri de çözeceğiz arkadaşlar. Maliyet belirleme adına. Üçüncü haftada ekonomi yaşam döngüsünü işleyeceğiz. Burada işte bir ürün yaşam döngüsü, proje yasa, yaşam döngüsü, yazılım maliyetleme, performans ölçümü, bunları nasıl yaparız, neler, hangi yaklaşımları kullanırız, bunları işleyeceğiz.
Dördüncü haftamızda risk ve belirsizlikler var. Bunların da e, hem maliyet hem ekonomik anlamında hem emek anlamında risk ve belirsizliklerin çeşitli maliyetleri ve dezavantajları olmakta. Bunları işleyeceğiz arkadaşlar. Beşinci hafta pratik konulara ayırdık. E, ekosistemler, dış kaynak kullanımı gibi. Altıncı hafta yazılım mühendisliği ekonomisi temellerine gireceğiz. İşte burada finans, muhasebe, nakit akışı, karar verme süreci, para zaman değeri, e, amortisman, enflasyon gibi konuları işleyeceğiz. E, yedi, sekiz ve dokuzuncu haftada yazılım maliyetleme yöntemlerini işleyeceğiz. Burada e, okunuş olarak doğrudan direkt e, te, telaffuz etmeden okuyorum arkadaşlar. E, temel olarak COCOMO modelleri var ve e, bunun yanı sıra diğer modelleri göreceğiz. İşte emek tahmini, kod satırı tahmini, bakım tahmini, adamay tahmini gibi girişimcilik projelerinde de kullanabileceğiniz, onları da projelendirebileceğiniz yöntemleri görmeye çalışacağız. onuncu haftamız yazılım ekonomik e, analiz yöntemleri, işte kar analizi, getiri analizi, e, yatırım getirisi, başa baş analizi, analizi, iş senaryosu, maliyet fayda analizi, e, optimizasyon analizi gibi burada konuları göreceğiz. on birinci haftamız yazılım muhasebesi. Tabii amacımız burada, e, ben de mühendisim, siz de mühendis adayısınız. E, muhasebe ya da e, mikroekonomi, makroekonomi ya da iktisat e, bilimini öğrenmek değil, kendi alanımızda bunları nasıl kullanabileceğimizi öğrenmek. Amacımız bu. Burada işte muhasebe, vergi, amortisman, bilanço gibi kavramları temel olarak işleyeceğiz. Dersin on ikinci haftasında yazılım değerleme yöntemlerini işleyeceğiz. Ee, yani burada mesela popüler olarak verebileceğim şu örnek var. İşte popüler yazılım ürünlerini göz önünde bulundurursak işte Instagram gibi veya Facebook gibi e, donanım olarak tabii ki bir sunucu kümesi üzerinde çalışıyor. Fakat burada sadece bir yazılım var aslında çalışan. Peki burada e, bu yazılımı değerli kılan şey ne arkadaşlar? Aslında burada veri. Yani veri günümüzde e, petrolden sonra en değerli ikinci varlık olarak ele alınıyor. Yani veriye nasıl değer biçeceğiz? Verinin değeri nedir? E, biz mesela böyle bir şirkete e, ortak olacak olsak, yatırım yapacak olsak veya böyle bir şirketin e, değerini tespit etmemiz gerektiği zaman işte veriye dayalı bir e, değerleme yapmamız gerekiyor. Bunları göreceğiz arkadaşlar. on üçüncü haftada pazar araştırması var. on dördüncü haftada ise size bir takım vereceğimiz küçük projelerin değerlendirmeleri olacak.
Ee, vize diğer derslerde olduğu gibi e, bu dersin uygulaması da yok. yüzde kırk vize, yüzde altmış final alınıyor. Ben dönem içerisinde sizlere bazı minik projeler vereceğim arkadaşlar. E, teorik, pratik konularla alakalı, girişimcilik, maliyet belirleme. Biliyorsunuz işte sizler e, çeşitli yarışmalara katılabiliyorsunuz. İşte Teknofest gibi e, TÜBİTAK'ın bin beş yüz on iki desteğinden faydalanabiliyorsunuz. Bitirdiğiniz zaman son sınıftayken başvuru yapabiliyorsunuz. E, veya e, bitirme ödevini TÜBİTAK destekli olarak yapabiliyorsunuz. İşte burada bir proje nasıl yazılır, <clears throat> maliyetlerimizi nasıl belirleriz gibi konulara da giriş yapacağız bu vesileyle. Derste çok karmaşık olmayan bazı matematiksel maliyetleme modelleri olacak arkadaşlar. Bazı örnekler olacak. Bunlar basitten başlayıp e, komplekse doğru e, gidecek bir miktar. <clears throat> E, dersimiz iş hayatı, kamu veya özel, özellikle girişimcilik alanında yazılım geliştirme pratiğiyle yönetimi birleştiren bir alan olma özelliği taşımakta. E, yazılım mühendisliği, burada önemli bir konu var arkadaşlar. <clears throat> Yazılım mühendisliği temelleri alıyorsunuz. Bir ya da ikinci sınıfta, sanırım birinci sınıftaydı. Burada işlediğimiz konularda bu derse e, dahil arkadaşlar. Yani biz bu konulara tekrar dönmeyeceğiz. Fakat e, kimi zaman bunları kullanmamız gerekecek. İşte orada ne vardı? İşte yazılım şelale modeli gibi yazılım geliştirme modelleri vardı. İşte bir yazılım yaşam döngüsü var. İşte planlama, analiz, tasarım, e, implementation, işte entegre etme, test olayı ve bakım olayı gibi bir yazılım yaşam döngümüz vardı bizim. E, bu çerçevede gördüğünüz diğer modeller, yani yazılım mühendisliği temelleri dersinde gördüğünüz konular da bu dersin e, içeriğinde var. Yani bu ders onları da kapsıyor diyebiliriz. Evet, burada tekrar bunlara değinmişiz arkadaşlar. E, evrimsel model, barok modeli ve modeli gibi. E, tekrar işlemeyeceğiz bu konuları dediğim gibi. Zaten bildiğiniz ve gördüğünüz konular. E, resmi okuyamıyorsanız arkadaşlar altta linki var. Zaten bu slaytı da e, ders dokümanları arasına e, bırakacağız. E, burada işte yazılım mühendisliği ekonomisi hangi konuları kapla, kapsar? İşte giriş konuları, işte yaşam döngüsü, risk ve belirsizlikler, ekonomik analiz modelleri e, ve pratik konular ve bunların altındaki e, diğer konular. Tabii burada finansla başladığımız için bizim ikinci haftaki dersimiz, yani bir sonraki dersimiz e, genel ekonomiyle ilgili temel kavramları vermek olacak arkadaşlar. Sözlük olarak ekonomi, mal ve hizmetlerin üretimi, dağıtımı ve tüketiminin tanıtımı, tanımı ve analizi ile ilgili bir sosyal bilim olarak tanımlıyor. Bir başka tanım, insanların kaynakları kısıtlı durumlarda, aslında ekonominin çıkış noktası bu arkadaşlar.
Kıt kaynaklar, yani sınırlı imkanlarla nasıl karar aldıklarını e, inceleyen bir bilim dalı aslında. Bu iktisat tanımı klasik iktisadın ana dallarına çok iyi uymaktadır. E, makroekonomi ve mikroekonomi diye iki kavramımız var. Makroekonomi, insanların kaynakları kısıtlı durumlarda ulusal ve küresel ölçekte nasıl kararlar aldıklarını incelemektedir. Ulusal liderlerin e, vergi oranları, faiz oranları ve dış ticaret politikası gibi konularda aldıkları kararların etkileriyle ilgilenir makroekonomi. Mikroekonomi ise arkadaşlar insanların kaynakları kısıtlı durumlarda daha kişisel ölçekte nasıl karar aldıklarını, nasıl yatırım yaptıkları vesaire gibi konular da buna dahil. Bireylerin, kuruluşların ne kadar sigorta satın alacağı, hangi kelime işlemcisini satın alacağı veya ürünleri, hizmetler için hangi fiyatları talep edecekleri gibi konularla aldıkları kararlarla ilgilenir. Ee, ekonomi nedir arkadaşlar? Yazılım ekonomisi. Ee, biz genel anlamda ekonomide de e, aynı şeyle karşı karşıyayız. Yani sınırlı kaynaklarla uğraşıyoruz. Yazılım ürünlerimize eklemek istediğimiz tüm iyi özellikleri kapsayacak yeterli zaman veya para asla yoktur. Ee, bunu şöyle de düşünebiliriz. Ee, bir mezun olduktan sonra bir girişim, girişimcilik yapıp bir şirket kurduğumuzu düşünelim. Ee, işlerin yolunda gitmediğini düşünelim ki çoğunlukla bu risk her zaman potansiyel olarak mevcuttur. Ee, sizin sınırsız paranız yok. Yani sınırsız bir sermayeniz yok. Yani yazılım e, geliştirmek istediğiniz proje takviminde ilerlemediğini varsayalım. Ee, sizin işte bir mühendis daha çalıştırayım, iki mühendis daha çalıştırayım veya beş mühendis daha alayım veya hizmet alımı yapayım veya danışmanlık alayım e, gibi tüm aksiyonlarınız yeni maliyetler demek arkadaşlar. Veya e, ekibinizin, mevcut ekibinizin yetenekli ve yeterli olduğunu düşünelim. Fakat yine de takvimin gerisindesiniz. Daha fazla zaman harcamanız gerekiyor. Yani burada gerek somut veya soyut e, olarak bizim sermayemiz veya elimizdeki kaynaklarımız her zaman sınırlı arkadaşlar. İşte bu sınırlı kaynaklarla e, nasıl uğraşacağız? Bunları nasıl e, ölçeceğiz? Nasıl e, maliyet tahminleri yapacağız? Bunlarla ilgileniyor. E, donanımsal anlamda da arkadaşlar bizim yazılım ürünlerimiz her zaman sınırlı bilgisayar gücü veya ana bellek dünyasında çalışmaktadır. E, bir gömülü sistem tasarladığımızı düşünelim e, veya işte popüler bir örnek vermek gerekirse arkadaşlar e, bir e, drone tasarladığımızı varsayalım. E, pazarda bir pazar araştırması yaptık. Ortalama bir satış maliyeti çıkarttık kendimize diyelim ki. E, bu drone'a koyacağımız pil gücü arkadaşlar mesela seçmemiz gereken bir şey. Üzerindeki mikro işlemcinin gücü e, veya belleği bizim seçmemiz e, gereken bir özellik. E, drone'un uzun süre uçmasını isteriz. Uzun, uzun süre uçması için e, Daha yüksek güçlü bir pil e, takmamız gerekecek. Bu da daha çok maliyetimizi yükseltecek. Dolayısıyla satış fiyatını sabit olarak koyarsak burada e, karımız azalacak veya e, daha ağır bir pil taktığınız zaman arkadaşlar e, ağırlıktan dolayı kopterin aslında uçma süresini bir miktarda olumsuz etkileyecek. E, teknolojisi daha yüksek bir pil kullanmanız gerekecek burada. Örneğin işte lityum iyon yerine lityum polimer ya da işte tam tersini seçmeniz gerekecek işte maliyet e, belirlemek için. E, burada bir avantaj elde ederken başka bir yerden de bir dezavantaj elde etmiş olacaksınız. Bu konularda işliyor olacağız. Dolayısıyla yazılım yaşam döngüsü boyunca yazılım mühendisliği ekonomi tekniklerinin yararlı yardım sağladığı sınırlı kaynakları içeren birçok karar durumu vardır arkadaşlar. Bu ekonomik karar e, sorunlarının doğası hakkında bir fikir vermek için e, yazılım yaşam döngüsünün ana aşamaları için örnekler vereceğiz. İşte nedir mesela burada yazılım yaşam döngüsü? İşte örneğin önce bir fizibilite yapmak, sonra planlamaya geçmek, ürünü tasarlamak, programlamak, entegrasyon ve testini yapmak ve bakım yapmak. Bunların e, her bir başlığın altında başka alt başlıklar da olacak arkadaşlar. İşte mesela bakım başlığı altında e, örneğin şunlar da olacak işte e, senelik periyodik bakımlar, versiyon güncellemeleri e, veya yeri geldiği zaman işte veri taşıma, sunucu taşıma gibi işlemler. E, işte baştan başlarsak işte fizibilite aşamasında pazar araştırması yapmanız gerekecek. E, projenizi planlamanız gerekecek. Size ne kadar adam lazım, ne kadar emek lazım, ne kadar sürede bu ürünün pazara çıkmasını planlıyoruz. İşte koyduğumuz sermayeye değecek mi gibi gibi e, alt başlıklarda olacak burada arkadaşlar. Bunların hepsini dönem içerisinde derslerimiz ilerledikçe daha detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Şimdi bu başlıkları biraz açarsak fizibilite nedir? Uygulamayı planladığımız sistem için uygun bir tanım, işleyiş konsepti üzerinde birleşmek için bilgi sistemi analizlerine kullanıcı anketi, görüşmeler olabilir, mevcut sistemin analizi olabilir, iş yükü karakterizasyonu olabilir, simülasyonlar, senaryolar, prototipler olabilir. Ne kadar yatırım yapmalıyız? Pazar araştırması da var arkadaşlar bunun içerisinde. Biz tabii tamamen yeni bir ürün de ortaya çıkarıyor olabiliriz veya mevcut bir ürünün yerini de almak istiyor olabiliriz. Yani burada bir herhangi bir işletme vardır. Kullandığı yazılımdan veya kullandığı parmak izi tanıma sisteminden memnun değildir. Bunun bir maliyeti var. Biz buraya bir alternatif getireceğiz. İşte pazardaki mevcut durum nedir? Hangi ürün ne kadara satılıyor? Biz yılda kaç tane satarız? Gibi tüm iş karar süreçlerini bu fizibilite aşaması içeriyor arkadaşlar.
Planlama aşamasında ise gereksinimleri ne kadar titizlikle belirlemeliyiz? İşte bir yazılım sistemini tasarlamaya veya geliştirmeye başlamadan önce doğrulama faaliyetlerine ihtiyacımız var. İşte otomatik tamlık, tutarlılık, izlenebilirlik, analitik modeller, simülasyonlar, prototipler gibi ne kadar yatırım yapmalıyız? E, tabii bunun içerisinde arkadaşlar sabit yatırımlar da olacak. İşte örneğin bir şirketleşme söz konusuysa işte kira ve muhasebe giderleri gibi, işte veya aylık S G K Bağkur ödemeleri gibi, personel ödemeleri gibi şeyleri de bu planlamaya dahil etmemiz gerekiyor. <clears throat> Tasarım aşamasında genel olarak gereksinimleri tam karşılamayan karmaşık bir mevcut yazılım parçasını kullanmayı mümkün kılacak şekilde düzenlemeli miyiz? İşte bu soruya cevap arayacağız. E, programlama aşaması artık bu aşamalardan sonra e, aslında yani genel bir başlık demek daha uygun olabilir. Programlama demeyelim. Yani illa bir yazılım ürünü olmayabilir. Donanımsal bir ürün de olabilir. Orada hem bir tasarım hem donanımsal bir gerçekleme var hem de bir yazılım kodlama olayı var. Dolayısıyla biz burada mesela işte neyi seçmeliyiz? Ee, bir basit bir örnek verirsek işte ürünümüz çok verimli mi olacak? İşte e, depolama alanında mı verimli olacak? Veya kullanması, uygulanması, işte adapte edilmesi, bir, bir yere e, entegre edilmesi, değiştirmesi daha mı kolay olacak? Bu üç kriterden örneğin hangisini seçmemiz gerekiyor? Ee, burada tabii hizmeti alan tarafın ihtiyaçları da bunu belirleyecek. Onların yönlendirmeleri de bunu belirleyecek. Entegrasyon ve test aşamasında kullanıcılara sunmadan önce bir ürün üzerinde ne kadar test ve resmi doğrulama yapmalıyız? Yani mesela hepimizin aklına gelmesi gereken ilk örnek şu: bir yazılım örneği yaptığımız zaman işte bunun OWASP e, güvenlik kriterlerini sağlayıp sağlamadığını test etmemiz gerekiyor. Örneğin yani bu yazılım kolayca hacklenebilir yazılımı veya e, bu yazılımı eş zamanlı olarak kaç kişi kullanacak, mevcut sunucu ve donanım kaynakları bunu kaldırabilecek düzeyde mi gibi e, performansa dayalı testleri burada yapmamız gerekiyor. Bakım aşamasında önerilen ürün iyileştirmelerinin kapsamlı bir listesi göz önünde alındığında hangilerini uygulamalıyız? Eskiyen, değiştirilmesi zor bir yazılım ürünü göz önüne alındığında onu yeni bir ürünle mi değiştirmeliyiz, yeniden yapılandırmalıyız, yoksa olduğu gibi bırakmalı mıyız gibi sorular karşımıza çıkacak. Dolayısıyla yazılım mühendisliği ekonomisi aşağıdaki birçok şey, işte maliyet fayda analizi, değer analizi, risk analizi gibi kavramları içermektedir. Bu, bu ders bağlamında bu teknikleri ve bunların yazılım mühendisliğine uygulanabilirliğine genel bir bakış sağlamış olacağız arkadaşlar. Dolayısıyla özetlersek yazılım mühendisliği ekonomik tekniklerin tüm uygulamalarının altında yatan kritik bir sorun yazılım maliyetlerini tahmin etme sorunudur. Yani biz bu derste dolayısıyla bunu görmüş olacağız.
Dolayısıyla burada arkadaşlar üç ana alt bölüm bulunmaktadır. Başlıca giriş konularından sonra, tabii ekonomik kavramları da verdikten sonra yazılım maliyet tahmin teknikleri, yazılım maliyet tahmini için algoritmik modeller, yazılım maliyet tahmininde olağanüstü araştırma sorunları, yani risk ve belirsizlikler arkadaşlar. Bunun haricinde size bahsetmemiz gereken bir başka konu ise derste verilen ödev ve mini projeler için Microsoft Visio veya Draw nokta i o gibi akış şema çizim araçlarına hakim olmanız. Bunları çünkü ödev ve projelerde kullanacaksınız arkadaşlar gerekmekte. İlk haftamız, yani giriş yaptığımız bu ilk haftamız bu kadar arkadaşlar. Artık ikinci haftadan itibaren konulara daha ciddi bir şekilde girmiş, giriş yapmış olacağız. Ekonomik, ekonomi, mikroekonomi, iktisat temel kavramlarından başlayarak arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum.